Merhaba, iyi günler. on üç Ağustos iki bin yirmi üç Pazar, harika bir gün. Nasır, on lira. Arap halklarının uyanışını ve Arap dünyasındaki kavgalara damgasını vuran adam olarak bilinen Birleşik Arap Cumhuriyeti Başkanı Cemal Abdunnäsır bu kitabında Arap devriminin yöntemlerini saptamakla ve Arap sosyalizminin uyanış biçimini anlatmaktadır. Kitabın Mısır'ın politik örgütü olan Arap Sosyalist Birliği'ni oluşturan Halk Kuvvetleri Ulusal Kongresi tarafından Ulusal Misak olarak kabul ve ilan edilmesi önemini bir kat daha arttırmaktadır. Kitabın sonuna eklenen Nâsır kimdir bölümünde ise bu devlet adamının kısa biyografisiyle birlikte birkaç konuşması ve Orta Doğu'da özellikle Mısır'da yarım yüzyıl, yüzyıldan beri cereyan eden olayların kısa bir özeti anlatılmaktadır. Günümüzdeki Mısır'ı anlamak için geçmişteki Mısır'dan biraz izler. Ön söz, bir genel bakış, devrimin zorunluluğu, Mısır'daki mücadelenin geçmişi, duraklamadan alınan ders, sağlam demokrasi, sosyalist çözüm yolunun kaçınılmazlığı, üretim ve toplum, sosyalist uygulama ve güçlükleri, Arap Birliği, dış politika, Nâsır kimdir? Orta Doğu'da cereyan eden çatışmalar günden güne kızışmakta ve dünyanın tüm dikkatini üzerinde toplamakta. Dünya barışını en çok tehdit eden bölge niteliğini korumaktadır. Bu çatışmanın bir tarafını emperyalizmin bir maşası ve ön karakolu olan militarist, şövenist İsrail Devleti ve onun arkasındaki dünya, özellikle Amerika emperyalizmi, öteki tarafında başta yurdundan kovulmuş olan Filistin halkı olmak üzere Arap halkları ve özellikle ilerici Arap ülkeleri meydana getirmektedir. Bu ilerici Arap ülkelerinden biri de Arap alemindeki uyanışın öncüsü, Arap ilerici güçlerinin en büyük desteği olan ve bu yüzden de İsrail'in, emperyalizmin en çok saldırısına uğrayan Birleşik Arap Cumhuriyeti Mısır'dır.
Mısır yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz elli iki devriminden sonra büyük ilerlemeler kaydetmiş bir ülkedir. Asvan Barajı'nın yapılması, toprak reformunun gerçekleştirilmesi, emperyalizmin üslerinin tasfiyesi, Süveyş Kanalı'nın millileştirilmesi, sosyalist uygulamaya başlanması hep bu devrimden sonra gerçekleştirilen adımlardır. Ayrıca bin dokuz yüz elli iki devriminden sonra Arap aleminde gerçekten büyük bir uyanış başlamış, Doğu ve Batı Arap ülkelerinden hem emperyalizme hem de iç sömürücü güçlere karşı güçlü mücadeleler verilmiş, birçok Arap ülkelerinde ihtilaller birbirini izlemiştir. Bütün bunlar Temmuz bin dokuz yüz elli iki devriminin Arap dünyasını gerçekten etkilemiş olduğunu ve Arap halklarının uyanışında büyük ölçüde katkıda bulunduğunu gösteren kanıtlardır. Fakat genellikle Arap dünyası ve özellikle Mısır hakkında Türkiye'de aktüel haberlerin dışında pek az şey bilinmektedir. Örneğin Mısır devriminin felsefesi, Mısır'da uygulanmaya başlanan Arap sosyalizmi konusunda Türkiye okuru fazla bir bilgiye sahip bulunmamaktadır. İşte Türkiye okurunun Mısır devriminin ve genellikle Arap devriminin yöntemlerini öğrenmelerine yardımcı olmak amacıyla Mısır devriminin lideri ve Arap sosyalizminin uygulayıcısı Cemal Abdünnasır'ın Arap Devriminin Yöntemleri adlı eserini Arapçadan çevirdik. Nâsır bu eserini Mısır'da sosyalist uygulamaya başlandığı bin dokuz yüz altmış bir Temmuz'undan sonra yazmış ve eser yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Halk Güçleri Ulusal Kongresi tarafından Mısır Ulusal Misakı olarak kabul edilip aynı adla yayınlanmış ve Mısır'ın siyasi örgütü olan Arap Sosyalist Birliği'nin programı haline gelmiştir. Bilimsel sosyalizmi savunan kitapta kalkınmanın bazı kesimler için özel sektöre ve yabancı sermayeye sınırlı da olsa bir yer verilmiş olması şüphesiz eleştirilecek bir konudur. Fakat biz kitabın eleştirisini okuyucuya bırakmayı uygun bulduk. Gerçi bugün Orta Doğu'da cereyan eden çatışmalar bu kitabın konusunun dışındadır. Fakat temel sorunları kapsayan kitap aynı zamanda bu çatışmanın neden ve kökenlerini de aydınlığa kavuşturmakta, aktüel olaylarına yer vermemektedir. Kitabın Arap devriminin ülkelerini ve yöntemlerini tanıtması bakımından ülkemizin okuyucularına yararlı olacağı kanısındayız. Mehmet Emin Bozarslan, üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş.
Nâsır kimdir? Bir postacının oğlu. Mısır'ın El Said yukarı denilen bölgesinde Asyut şehrinin dört kilometre kuzeydoğusunda beş bin nüfuslu bir köy vardı. Adı Beni Mur'dur. Bu köyün yoksul bir ailesinden gelen Abdünnasır Hüseyin küçük bir memur, posta memuru olarak İskenderiye şehrinde görevli bulunurken on beş Ocak bin dokuz yüz on sekiz tarihinde bir oğlu oldu. Bu Abdünnasır Hüseyin'in ilk çocuğuydu. Adını Cemal Abdünnasır koydular. Köylüler niçin et yemiyor? Küçük bir postacının oğlu olan Cemal, okul çağına gelince babasının görevi Kahire'den kırk kilometre mesafede bulunan El Buhayre iline bağlı El Hatatıbe köyüne nakledilmişti. Ve Cemal ilkokula bu köyde gitmeye başladı. Yoksul köylülerin içinde bulunduğu geçim sıkıntısı ve altında ezildikleri ağır hayat şartları ilkokula giden ve köylü çocuklarıyla arkadaşlık eden Cemal'in dikkatini çekmişti. Kendi ailesi memur olduğu, sürekli bir gelire sahip bulunduğu için yoksul köylüler oranına daha iyi bir hayat içinde sayılır. Örneğin aile sofrasında köylülere her zaman nasip olmayan et ara sıra bulunurdu. Kendilerine et yemeleri ve köylülerin bundan yoksun bulundukları Cemal'in kafasına bir bilme, bilmece gibi takılıp durdu. Çözemediği için bu bilmeceyi bir gün sofrada babasına sormak zorunda kaldı. Baba, köylüler de niçin bizim yediklerimizden yemiyorlar? Hayvan besledikleri halde niçin et yemiyorlar? Abdünnasır Hüseyin oğlunun bu sorusuna biraz düşündükten sonra şöyle karşılık verdi. Çünkü onlar köylülere bunu istemişlerdir. Onlar dediğin kimler? Efendiler. Doğruydu cevap. Efendiler istemiyorlardı. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Mısır'da da efendiler yoksul köylülerin et yemelerini, insanca yaşamalarını, ezilmişlikten, acıdan kurtulmalarını istemiyorlardı. Fakat niçin istemiyorlardı? İşte Cemal bunun anlayamıyordu. Bilmecenin, bilmecenin bu yönünü çözemiyordu. Babasına da sormadı. Harika bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Bu dev bir insan Arap alemi için ve dünya için. Saygılar, hürmetler, kolay gelsin, başarılar dilerim. Hoşça kalın.